Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün bu zeytin dalı modelimizi paylaşacağım. İnşallah Allah izin verirse bunu göstereceğim. Bakın, çok harika bir model. Çeyizlik yeleklerde, anne örgülerinde, bebek örgülerinde, her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz harika bir model. Evet, ben bunu hemen anlatmak istiyorum Allah izin verirse. 6 tane bu su yolu modelimiz, 16 tane de burada var ve 20 ikişer tane de bu kenarlara koyacağım. Modelimizi kenar ilmeği olarak kullanacağım. Evet, hemen anlatmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, iki tane ters ilmek ördüm. 2 ilmeği bırakıyorum. Bakın burada şişimden çıkartıyorum. Bir tanesini alıyorum, üçüncü ilmeği. 2 ilmeği sol şişime geçirdim. O tam tersini yapacaktım. Evet. Baştaki bu ilmeği, evet, 2 ilmeği başa alıyorum ve düz olarak örüyorum. Siz bu modeli istediğiniz gibi, bakın iki tane ilmeği bırakıyorum. Üçüncü ilmeği sağ şişime alıp tekrar yeniden sol şişime geçiriyorum ve düz olarak örüyorum. Bir tane artış yapıyorum. İlmeğimin yönünü çevirip ikisini bir edip kesiyorum. 1 2 3 3 tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. 2 tane tekrar ters. 1 2 3 3 tane düz ördüm. 4 ve 5. ilmemizi sağa doğru bir kesim yapıyorum ve başına atıyorum. Burada bir ikinci kahve çekirdeğini uygulamayacağım. Bunu modelde gördüğünüz gibi siz büyütüp istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi bu kenardaki iki ilmeği ters olarak örüyorum. Bu sıra artmış olduğum ilmeği düz örüyorum. Diğer ilmeklerimi tersi ters, düzü düz olarak öreceğim.
2 tane düz, 1, 2, 3, 4, 4 tane ters. Bu artmış olduğum ilmeği düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi ise aynı şekilde arkada ters olarak örüyorum. Şimdi ise yine ön yüzdeyim ve iki tane tersim var. Burada yine aynı ilmeklerimizi aynı eski haline getireceğim. İki tane ilmeği çıkartıyorum. Üçüncü sağ şişimi alıyorum ve bakın düz olarak örüyorum. Tekrar bir taneyi bırakıyorum. Arkadan ikisini sağ şişime geçirip üçüncü ilmeği sol şişime alıyorum. Tekrar ilmeklerimi takıp düz olarak örüyorum. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Bu modelimizde, bu zeytin dalı modelinde artmalar tamamen şu kenar kısımdan olacak. Kenardan artacağız. Bu kahve çekirdeğinin yanından. Hemen artışımızı yapıyorum. Başına atıyorum. Bir tane ters örüyorum. Ve yine aynı iki ilmeğimizi bir ederek kesiyorum. 1, 2 tane düz örüyorum. 2 tane ters, 2 düz, 2 tane ters. Evet arkadaşlar, anons yapıyorlar herkesin evde kalması için. Evet, sağlığımız için lütfen evde kalalım. Evet, tekrar 1, 2 tane düz örüyorum. Ve burada sonda 2 tane düzümüz kaldı. Bunu sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir ters örüyorum, başına atıyorum ve iki tane burada kenar ilmeğim var. Bunu kahve çekirdeği olarak da düşünebilirsiniz. Ben sadece bir tanesini şu şekilde anlatıyorum ki çok zamanımı almasın diye. Sizin zamanınızı da almak istemiyorum. 1, 2. Bu artmış olduğum ilmeği ve diğerini düz olarak arkadan örüyorum. Diğer ilmeklerimi tersi ters, düzü düz olarak öreceğim. Evet, tekrar ön sıradayım ve tersimizi örüyorum. Bu sıra hiçbir işlem yapmayacağız. Düz olarak örüp gideceğiz burayı. Evet, 2, 4, 5, 6 tane ilmeğimiz var. Başına atıyorum ve 1, 2 tane ters örüyorum. Tekrar ikisini bir edip kesiyorum.
Bir tane düz örüyorum. 2 tane ters, 2 düz, 2 ters, bir tane düz örüyorum. Bu sondaki iki düz ilmeğimizi sağa doğru kesim yapıyorum. Ve iki tane tersimiz var. Başına atıyorum ve iki tane tersimizi örüp dönüyorum. Bu sıra arkada artmış olduğumuz ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. Ters olarak örüyorum. Diğer iki ilmeği düz olarak örüyorum. Bundan sonra tersi ters, düzü düz öreceğiz. Evet, şimdi aynı şekilde bu dıştaki ilmeğimizi bırakıp bir tane ilmeği bırakıyorum. İki ilmeği sağ şişime geçip tekrar o bir ilmeği sol şişime aldım. Diğerlerini de tekrar sol şişime alıp düz olarak örüyorum. İki ilmeği bıraktım. Üçüncü ilmeği sağ şişime aldım ve çıkarttığım ilmeği tekrar sol şişime takıp düz olarak örüyorum. Tekrar bir tane daha artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. İki tane ters ve ilmeğimin yönünü çevirip ikisini bir edip kesiyorum. İki tane ters, iki tane düz, iki tane ters. Burada iki tane düzüm kaldı. Bu iki düzümü birlikte kesiyorum. Bir tane ilmeğimiz kaldı. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz ve tekrar başına atıp kenar ilmeklerimi örüp dönüyorum. Burada tersi ters, düzü düz olarak öreceğiz arkadan. Artmış olduğumuz ilmeklerimizi de aynı şekilde ters olarak öreceğiz. Tekrar ön yüzdeyim ve bu iki ilmeği bırakıyorum. Üçüncü ilmeği çıkartıp iki ilmeği tekrar sol şişime aldım. Ve üçünü de düz olarak örüyorum. Bakın bir ilmeği bırakıyorum, buradaki bir ilmeği. Diğer iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Tekrar yeniden sol şişme. Burada bükme yapıyoruz. İki ilmeği sağ ve sola büküyoruz.
Bu iki tane bükme yaptıktan sonra bir sıra önden ve arkadan örüp gidiyoruz. Bir işlem yapmadan örüyoruz yani. İki tane düz ördüm. İki tane ters ve şimdi burada düzlerimiz bitti. Terslerimiz başladı. İlmeğimin yönünü çevirip bu ters olan ilmeğimin bir tanesini daha kestim. Şimdi bir ters örüyorum. İki tane düz, bir ters ördüm. Bu sondaki bir düzümle tersimi ikisini bir sağa doğru kesiyorum. Ve iki tane ters ilmeğim var. Bir, iki tane düz ilmeğim artmış oldum ve tekrar başına atıyorum ve ters örüyorum. Evet, bu sıra hiçbir işlem yapmayacağız bu su yolunda. Modelin ismi hatırladığım kadarıyla su yoluydu. Evet, yine buradan artışımızı yapıyoruz. 1, 2, 3 düz örüyorum. 1, 2 tane ters örüyorum. Burada bir ters bir düzüm kaldı. Bu ikisini birlikte kesiyorum. Ortada iki tane düzüm var, örüyorum. İki düzü ördükten sonra bir terse bir düzü sağa doğru kesiyorum. Ortada iki tane tersim var. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Başına atıyorum ve iki tane kenar ilmeğimi örüp dönüyorum. Evet, tekrar aynı şekilde bu bükmemizi yapacağız. Bu ilk baştaki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki iki ilmeği sağ şişime alıp bir ilmeği sol şişime geçiriyorum. Tekrar yeniden o iki ilmeği sol şişime alıp üçünü de düz olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeği bırakıp üçüncü ilmeği sağ şişime aldım. Bıraktığımı sol şişime alıyorum ve burada bükme yapıyorum. Biraz önce söylediğim gibi tekrar başına atıp 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 2 tane ters örüyorum. Burada 2, 4 tane düzümüz kaldı. Bu düzümüzü yönünü çevirip ortadaki düzle birlikte kesiyorum. Diğer iki taneyi de kesiyorum. Aynı tabanda olduğu gibi şu tabanda nasıl kurmuştuk? Aynı o hale geldi şu anda. Bakın 2 4 tane düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 4 tane düz olarak modelimiz bu şekilde birinci sıra bitti. Tekrar başına atıyorum ve 2 tane ters örüp dönüyorum. Evet. Şimdi bu iki ilmeği bırakıp ortadakini tam tersini yapıyorum. Bir önceki sıra yaptığımızın tam tersini yapıyorum bak. Şişime takıp aynı şekilde düz olarak örüyorum. Bu ortadaki ilmeği sona alıyorum. Bakın yerlerini değiştiriyorum. Üçünü de düz olarak örüyorum. Yine aynı şekilde bir artış yaptım. Ve burada 2, 4, 5 tane düzüm var. Bu 5 tane düzün bir tanesini çevirip ikisini bir edip kesiyorum. 1, 2, 3 tane düz. Bakın bu artıştan sonra 2, 4 tane düz oldu. 2 tane ters, 2 tane düz, 2 ters, 1, 2, 3. 3 tane düz ördükten sonra bu sondaki iki ilmeği arkadan girerek sağa doğru kesiyorum. Burada bir tane artış yapıyorum ve ters ilmeğimizi örüyorum. Bu sıra ve diğer artacak olan sıra ilmeklerimizi artmış olduğumuz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sadece arada arkada yaptığımız değişiklik bu. Bu şekilde tekrar ön sıradayım ve bu sıra hiçbir işlem yapmadan iki defa bükmemizi yaptıktan sonra bir defa gidip geliyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Düz olarak örüyoruz. Artmamızı ise sürekli bu bükmenin yanından arttırıyoruz. Bir tane düz ördüm ve burada bu yaprağımızın bu kısmı sürekli buradan kesilecek. Bakın buradan kesiliyor. Şu şekilde şu ortadaki düze kadar keseceğiz. Bu hem düzleri keseceğiz hem tersleri keseceğiz. İki tane düz, 2 tane ters. Şimdi burada ben şurada bir yanlışlık yaptım. Bir düz ördüm. Burayı düz örmeyeceğim. Bakın şurada doğru ördüm. Bu başta ama burada çok özür diliyorum. Tekrar sökeyim. Siz de benim yaptığımı yapmayın. Evet, ben bu modeli örerken burayı karıştırıyorum. Asıl püf noktası buydu. Yani benim karıştırdığım bu. Siz karıştırmayın inşallah. Burayı bakın, hemen burayı tekrar ben ters olarak örüyorum. Evet, ters olarak ördüm ve başına atıyorum, ters olarak örüyorum. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. 1 2. Evet, kestim arkadaşlar. Çok özür diliyorum. 1 2 1 2. 2 tane düz ördükten sonra burada 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Bir tersim var, ördüm. Ters olarak örüyorum. Tekrar başına atıp kenar ilmeğimizi örüyorum. Arkada ise hem bu başta hem bu başta iki taraflı da ters olarak örüyoruz. Evet, önde ters, arkada düz oluyor. Bakın, arkadan düz örüyoruz. Bu iki düzümüz neresi arkadaşlar? Bu arada giden şu düz. Öndeki ters. Bakın. Şu öndeki ters olan yer, yani şurası. Şurada göstereyim, daha iyi anlarsınız. Bakın şu sürekli kenardan artılıyor, ortada birleşiyor. Bakın. Bu şekilde. Modelimiz bu kadar sadece. Evet arkadaşlar. Örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalımı beğeniyorsanız İnşallah faydalanıyorsunuzdur. Bildirimlerimden haberdar olmak isterseniz eğer abone ol tuşuna basıp oradaki çıkan butona bastığınız zaman bildirimlerimden haberdar olursunuz. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.